Çok efektif kullandı şu anda şu bölümlere kadar. Ataberk indirdi Hakan. Şimdi Mertkan, Hasan Ali. Hakan kendini gösterdi Hakan'a. Gelişine gol! Hakan Kuş! Gol orucunu bozuyor Hakan Kuş. Golünü attı. Golünü attı Hakan Kuş. Ligin ikinci haftasında golle buluşuyor. Bulancak Spor bir sıfır öne geçiyor sevgili futbol severler. yetmiş dördüncü dakikada Hakan Kuş'la bir sıfır öne geçiyor bin dokuz yüz yirmi altı Bulancak.
Can sağ tarafta boşluk. elli iki Ordu Spor geliyor. Yılmaz Basravi orta geldi şimdi. Son anda bir müdahale. Ters bir dokunuş. Burak Can Alakuş'tan top ağlara gitti. elli iki Ordu Spor bir sıfır öne geçiyor. Dakika kırk üç değerli futbol severler. Burak Can Alakuş'tan ters bir dokunuş. Sağ taraftan gelişti atak Yılmaz Basravi. Evet, yönetmenimden golün tekrarını rica ediyorum. İki kafayla Yılmaz Basravi. Yılmaz ilerliyor. Yılmaz sol tarafa doğru Enes Nalbantoğlu. Birebir de etkili Enes. Enes soluna çekme düşüncesi. Top Enes'te kaldı. Vurdu ve top ağlara gitti. iki oldu. Top ağlara gitti. Enes Nalbantoğlu atıyor. elli iki Ordu Spor durumu iki sıfıra getirdi ve Ordu'dan gelen taraftarına koştu. Enes Nalbantoğlu gol sevincini taraftarıyla kutluyor. İşte ekranlarınızda.
Orduspor'un ikinci golü. yedi numara Enes Nalbantoğlu.
Golün tekrarını ekranlarınıza getiriyoruz. Enes Nalbantoğlu üç kişiden böyle sıyrıldı ve şutunu gönderdi. Orta geldi şimdi içeri, kafa vuruşu ve üç oldu. Mehmet Eksik. Düzeltiyorum. Aykut Sarıdoğan. Aykut Sarıdoğan'la durumu üç sıfıra getiriyor elli iki Ordu Spor. Enes Nalbantoğlu'nun ortası. Aykut Sarıdoğan'ın kafa vuruşu. Yönetmenimden rica ediyorum, evet. Golün tekrar ekranı, ekranlarınızda. Aykut arka taraflardan geldi.
Orduspor'un golü.
Boş.
Babaoğlu'nun vuruşu kalecide kaldı. Bu arada gol ekranlarınıza geliyor işte Cömert Kandemir. Belki de bu haftanın golünü attı Cömert Kandemir. Çok sert vurdu, çok sert. Çağatay, Çağatay. Mert Efe, tekrar Çağatay aşağıya doğru. O bölgede bir pozisyon, şut ve top ağlara gidiyor, gol! Mert Efe Çölbeyi. Karadeniz Ereğli Belediyespor dakika on üçte farkı ikiye çıkarıyor Mert Efe Çölbeyi ile.
Bu sezon ilk kez on birde başladı Mert Efe Çölbey'i Karadeniz Ereğli Belediyespor'u iki sıfır öne geçirdi. Viranşehir Belediyespor'dan geldi. yirmi dört yaşındaki santrafor Karadeniz Ereğli Belediyespor'a merhaba dedi. Penaltıyı da Ahmet Uzun almıştı. Orta içeriye doğru kafa vuruşu ve gol! Caner Koca atıyor. Yozgat Belediyesi Bozok Spor fark.
Hakaret ettiğini, meşale
Pasını da verdi. Şimdi derinlemesine bir pas daha geldi. Ceza alanı içerisinde vuruşunu yaptı. Karşı karşıya vuruşunu yaptı kaleci. Dönen topu ağlara gönderdi. Dönen topu ağlara gönderdi. Çayelispor altmış sekizinci dakikada golü buldu değerli futbol severler. Muhammed Ali Demir'in golünü izledik. Dönen topu ağlara gönderdi ve skor tabelasını değiştirdi. otuz dört numaralı formasıyla uzun oynadı Fehmi. Ofsayta yakalanmadı. Aradan attı. Şimdi tehlikeli olabilir mi? Bir vuruş ağlara gitti. Golü izledik. Evet, ağlara gitti. on yedi numaralı formasıyla Oğuzhan Eskiköy. Oğuzhan'ın golünü izledik. Oğuzhan soğukkanlı kaldı. Kaleye baktı. Vuruşunu yaptı ve skoru doksan artı üçte iki sıfıra getirdi. on yedi numaralı formasıyla Oğuzhan Eskiköy. Bir tekrar görelim, evet, bakalım. Düzeltiyorum, on bir numaralı formasıyla Berkay Kumlu'nun golünü izledik. Soğukkanlı.
yetmiş ikinci dakika. Yasin kullandı. Kale alanında Murat karşıladı. Tekrar top Yasin'e geldi. Yasin ortasını yaptı. Bir kafa gol! Yasin Dülger ortaladı. Arda Tuğcu golü attı. yetmiş ikinci dakika. Sebat Gençlik Spor bir, Artvin Hopa Spor sıfır. Dengeyi değiştiren gol Arda Tuğcu'dan geldi. Yasin Dülger müthiş bir orta yaptı. Arda Tuğcu kale alanında kafayı vurdu, golü attı.
Gol sevincini böyle kutluyor Sebat Gençlik Sporlu oyuncular. İşte Yasin ortaladı, Murat karşıladı. Dönen topu tekrar Yasin aldı. Sert ve etkili bir top. Arda Tuzcu çok iyi bir kafa vurdu ve
Fatsa Belediyespor savunmasının en önemli isimlerinden biri. Ceza alanı içi gol pozisyonu, vuruş ve top ağlara gidiyor. Saitcan topu ağlara gönderiyor. Fatsa Belediyespor öne geçiyor sevgili izleyiciler. yirmi iki forma numarasıyla Saitcan Açıkalın Fatsa Belediyespor'u elli yedinci dakikada öne geçirdi. İşte golün tekrarı ceza alanı içinde Saitcan Açıkalın topu ağlara gönderdi ve Fatsa Belediyespor.
Çarptırdı Betaç. Yusuf orta içeriye, arkada boş. Kontrol geldi. Bomboş şut şansı, top ağlara gidiyor. Gol geliyor. Tokat Belediyespor öne geçiyor. Golü atan beş numaralı formasıyla Mustafa Doğru. Ve ikinci gol. Karabük'te şok. Su molası kararı hakemden. Yusuf Kızıltaş'tan geldi gol. İşte ekranlara geldi Yusuf'un golü. Gafil Yunus Emre. Şut şansı uzaktan. Şut, bir gol daha. Bir gol daha Tokat'ta. Tokat'ın golü. Golü hangi oyuncu attı? Şimdi ona bakacağız. Ekranlarınıza geliyor. Daireye. Orta geldi. Kafa, bir gol daha. Hakem gol nizami diyor. İbrahim attı golü. Gol bir kez daha ekranlarınızda. Ardından profesyonellik yaşadı. on sezon daha oynadı. Tavşanlı ve Sarıyer, İnegöl, Diyarbakır derken gol geldi. Karabük ilk golünü attı Ege Okka.